Merhabalar, kanalımıza ve bahçemize hoş geldiniz. Bugün bahçemizden karalahana toplayalım dedik. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bahçemizin belli kısımlarında var. Biliyorsunuz, hatırlarsanız buralarda mısır vardı. Bazı bölgelerinde ve işte taze fasulye vardı. Şimdi gördüğümüz güzelleri almaya başlayacağız. Annemle birlikteyiz yine. Daha önce kaz ayaklı topladığımız videolarımız vardı. Evet. Kuzu kulağı toplamıştık. O videolarımızı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet, çok güzel bunun. Sertlerini aldık zaten.
Daha önce bunların altlarını budadık. Sert olanları budamıştık. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Bunlarla karalahana sarması yapacağız. Şuraya yapmış olduğum bir tane korkuluk vardı yaz döneminden kalma. Burada da bir tane var. Önden daha güzel görünüyor ama kolları bozulmuş.
Aşağıdaki bak şimdi hani
Çok güzel.
yeter değil mi?
Zaten çok az şey yapacağız sarmayı. O yüzden çok fazla toplamayacağız ama bunları diktiğimiz videomuz vardı. Toplarken de sizler için çekmek istedim arkadaşlar. Onları diktiğim videoyu da bu videonun açıklama kısmına eklerim. Bakar mısınız nasıl güzel.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel olmuşlar, su gibi.
Baksana su gibi su.
Zaten sert olanları budamıştık biz annemle. Onları çekmemiştik o zaman. Alttaki kötü yaprakları. Bugün ocağın ikisi arkadaşlar. Yeni yılın ikinci günü. Ve bugün güneş vardı. Çok güzeldi. Bakın korkuluğumun bir tanesi orada yatıyor. <laughs> Devirmişler.
Ne kadar güzel, kocaman olmuş. Ama biz şu anda küçük yaprakları topluyoruz. Çünkü sarmasını yapacağız. Bir kucak karalahana sarma olmaya doğru yol alıyorlar.
Sapı da çok güzel ama.
Bu da güzelmiş. Gözden kaçırmak istemiyoruz güzelleri. Hem böylelikle alttan yani olmuşları alınca yeni yapraklar da çıkmış oluyor.
Bunu bırakıyoruz.
Bakın onları attık çünkü onlar gübre olsunlar diye <laughs> attık.
Gübre olsun.
Görüldüğü gibi bu kadar karalahana bize yeter. Çünkü sarmasını yapacağız. Akşam otururken yemek için güzel gidecektir. Biz çalışmaya devam ediyoruz bahçemizde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seneler diliyorum şimdiden.